Değerli izleyicilerim, değerli koldaşlarım, Cumhuriyet Osmanlı'dan birçok olumsuz yanlar da aldı. Bunlardan birisi de halkın sağlığı, yurttaşların sağlığı bozuktu. Salgın hastalıklar insanlarımızı kırıp geçiyordu, geçiriyordu. Yani söz gelimi frengi hiç beklenmez. Yani beş bin kadar kadın başvurmuş. Ama daha fazla çekindikleri için başvurmadıkları söyleniyor. Sıtma, çiçek, kuduz, kızıl, trahom, difteri ve daha birçok hastalık. Yani halk kırılıyor. Böyle bir doku teslim aldı ve Cumhuriyet bunu doğrusu başarıyla yendi. Yani Cumhuriyet bilhassa uzun dönem Sağlık Bakanlığı yapan Doktor Refik Saydam döneminde aşılar geliştirildi, sağaltmalar yapıldı ve Cumhuriyet bunu gerçekten başardı. Ve Türkiye bu yolda ilerledi. Zaman içinde Türkiye gelişmiş ülkelerle sağlık açısından da aynı düzeyi yakaladı. Ancak bir süre sonra Batı'da çok önemli bir gelişim, devrim niteliğinde bir gelişim ortaya çıktı. O da organ nakliydi. Yani organ nakli o olduğu yıllarda efsane gibi, masal gibi anlatılırdı. Bugün artık alıştık. Öyle bir durum yok. Ama o yılları anımsayanlar bilecekler. Evet. Ben buna organ nakliyle başlayan ama başka alanlara da taşan bu büyük gelişime Cumhuriyet'in birinci sağlık devrimi yolunda ve Cumhuriyet'in toplam ilkeleri ve yaklaşımı doğrultusunda yapılan ikinci sağlık devrimi olarak bakıyorum. Bu devrimin gerçekleşmesinde gerçekten çok yetenekli bir insan olan, büyük hizmetler yapan İhsan Doğramacı ve hemen onun yanı başında değerli Profesör Doktor Mehmet Haberal'ı görüyoruz. Doğramacı'ya soruyorlar, hocam senin yaptığın en büyük hizmet nedir? Ülkemize çok önemli katkıları var. Hacettepe var, sonradan Bilkent var. Döneminde çok gerekli ve önemli ama sonradan gereğini yitirmiş olan YÖK var. Başka hizmetleri var hocanın. Soruyorlar en büyük hizmetin nedir diye soruyorlar. Diyor ki benim diyor en büyük hizmetim Mehmet Haberal'ın yetişmesine, önünün açılmasına olan katkımdır. Bu önemli. Yani Mehmet Haberal'ı baştan anlamak için bu önemli. Ya ona en büyük hizmetim budur diyor. Mehmet Haberal'ın yetişmesine ve onun önünün açılmasına olan katkımdır diyor. dokuzuncu Cumhurbaşkanımız Süleyman Demirel'in de bu konudaki sözleri çok değerlidir. Haberal, Türkiye'nin onurudur. Haberal meselesi Türkiye'nin onur meselesidir. Evet, yani çok zeki ve en azından Cumhurbaşkanlığında çok başarılı olan Süleyman Demirel'in bu değerlendirmesi de önemli. Değerli Haberal'ı öven Türkiye'den ama daha çok da yurt dışından birçok bilgin var. Yani uluslararası alanda tanınmış birçok kişi Haberal'dan övgüyle söz ediyor. Ama onlara şimdi girmek istemiyorum. Evet, o ayrı bir konu. Yani onu anlatmaya kalksak süremiz dolar. Ama kestirmeden söylemeliyim, Mehmet Haberal Türkiye'yi organ nakli çağına, yani tıptaki bu büyük gelişmeye sıçratmış olan kişidir. bin dokuz yüz yetmiş beşte Hacettepe Üniversitesi'nde yanık ve organ nakli ünitelerini kurarak bu büyük işini başlattı ve sonra ilk organ naklini de, Türkiye'de yapılan ilk organ naklini de gerçekleştirmiş oldu. Ayrıca Yeryüzündeki organ nakli çalışmalarına da yaptığı büyük katkılar vardır. Ve bu katkılar sonucunda da adı tıp dizinine, tıp yazımına geçmiştir. Evet, şimdi önemli olan bir nokta şu. Dünya çapında başarılı ama o yani kendisine çok daha büyük şanlar, şöhretler, paralar filan, imkanlar sağlayacak olan yurt dışında çalışmak yerine Türkiye'de çalışmak imkanı bulacak mı, bulmayacak mı belli olmayan bir ortam, Türkiye'ye gelmeyi seçiyor ve böylece bütün gençlerimize, yetişen gençliğe bir örnek oluyor, böylece de bir hizmet yapıyor. Hocası Star, Profesör Doktor Stars, dünyada ilk defa karaciğer naklini gerçekleştiren kişi, A B D'de hocası. Onun yanında yetişiyor. Çok çok uzmanlıklar alıyor bu arada. Birçok uzmanlıklar, yani yanıkla ilgili vesaire. En sonunda bu organ nakliyle ilgili uzman oluyor. Hocası diyor ki kal burada, gitme diye ısrarla söylüyor ama Haberal hayır diyor, ben ülkeme gidip orada hizmet edeceğim diyor. Ve İhsan Doğramacı'nın küçük bir katkısıyla ve tabii ki kurduğu Hacettepe'de verdiği bir imkanla çalışıyor ve Türkiye'de organ nakli böyle başlıyor. Hacettepe Üniversitesi Sayın Doğramacı'nın çok büyük eseridir ama benim konuştuğum birçok Hacettepe'li profesör de aslında diyorlar yani sadece Doğramacı'nın değil, aynı zamanda onun gelişmesi ve örneklik oluşturması Haberal sayesinde de olmuştur diyorlar. Başkent Üniversitesi ise tümüyle Mehmet Haberal'ın eseridir. Ben niye anlatmak istiyorum Haberal'ı sık sık? Haberal'ın buna gerekliliği de yok, isteği de yok. Hatta bundan <laughs> rahatsız olduğunu da Mete Akyol söylüyor. Ama gençlerimize bir örnek anlatmamız lazım. Ne yazık ki son yıllardaki olumsuz gelişmelerden birisi de yetişen gençliğin, özellikle kendilerinde yetenek gören gençliğin Türkiye'den umudunu kesmiş olmaları. Yani eskiden beri yurt dışına giden birçok değerli insan oralarda başarı ortaya koyup yani göğsümüzü kabartmışlardır ama göğsümüzü kabartmaktan başka da Türkiye'ye bir yararları olmamıştır. Yani burada eğitim almışlardır, burada üniversite bitirmişlerdir. Hatta burada üniversiteleri yurttaşlarımızın vergileriyle oluşan devlet üniversitelerinde bitirmişlerdir. Ama gidip yurt dışında uzmanlık, daha derin uzmanlık kazanınca da orada kalmışlardır. İşte Haberal'ın büyük farkı bu. Ve ben gençlere diyorum ki, bakınız, Mehmet Haberal'ı örnek alın. O gitti dışarıda, A B D'de en derin uzmanlıkları, en ileri uzmanlıkları kazandı. Ama geldi ülkesine hizmet etti. Ve ülkesinde de direndi ve başardı. Çok büyük işler yaptı. Siz de yapabilirsiniz. Gitmeyin dışarıya. Dışarıya gitmeyin. Dışarıya gidenleri kötülemiyorum. Böyle bir niyetim yok. Sadece dönüp gelenleri övüyorum. Aradaki ayrımı da değerli izleyicilerimin, koldaşlarımın anlayışına bırakıyorum. Evet. Yani Haberal örnek alınmalı, gençliğe örnek gösterilmeli. Ve Haberal başarılarına başarılar katarken, dünyaya açılırken, dünya tıbbına da katkılar sağlarken ülkemize de saygınlık sağlıyor. Şimdi önce bir insanlığa katkılarını tek tek sayalım. Bir, ilk defa dünyada ilk defa erişkin canlıdan kısmi karaciğer nakli. Haberal'ın eseri. Aynı canlı vericiden, donör diyorlar, vericiden aynı anda kısmi karaciğer ile böbrek nakli. Yani aynı canlıdan hem bir kısım karaciğerini alarak aynı anda, aynı ameliyatla ve böbreklerinden birini alarak başkasına nakil. İlk defa. Türkiye'de, Avrupa'da ve bölgede ilk. Türkiye'de, Avrupa'da ve bölgede ilk. Çocuklarda canlıdan kısmi karaciğer nakli. Kadavradan alınarak on iki saat saklanabilen böbrekler, Haberal yöntemiyle on iki yerine yüz on bir saat saklanabiliyor. Bu da değerli hocanın dünya tıp bilimine büyük katkısı. Buna tıp yazınında, yani edebiyatında Haberal yöntemi deniliyor.
Yani bilgin olarak ve buluşçu bilgin olarak. Yani bilginle buluşçu bilgini nasıl anlatıyorum? Bilgin, üretilmiş bilgileri öğrenip öğrencilere ileten kişi. Buluşçu bilgin ise alanında buluşlar yaparak bu buluşları bütün insanlığın yararına sunan kişi. O yüzden Haberal buluşçu bilgindir. Peki neler yapmış? Yaptıklarına da bir bakalım. Yani bilginliğin dışında ayrıca üretici kişiliğiyle bu ülkeye neler üretmiş onu da anımsayalım. Başkent Üniversitesi en başta. Yani şimdi Başkent Üniversitesi'nin değerini anlatmaya gerek yok ama benim çok önemsediğim hem çok başarılı eğitim yapması hem de Türkçe dil bayrağımızdır diyerek yabancı dil öğretmekle birlikteki doğrusu bu, eğitimi Türkçe yapması bence çok önemli. Evet, başka? on hastane. Tabii benim bu verdiğim sayılar benim çalışma yaptığım <laughs> günle ilgili. Bundan sonra daha da gelişmiş olabilir. on hastane. Türkiye'nin birçok yerinde. on poliklinik. on üç diyaliz merkezi. iki kolej, iki okul, altı vakıf, dört işletme. Bu işletmelerden birisi de doğal ürünler, sağlıklı ürünler. Başka? Başka ne yaptı? üç bin yetmiş bir böbrek nakli. Doğrudan kendisi yaptı. altı yüz kırk sekizi aşan karaciğer nakli. altı yüz kırk sekiz. otuz dört ulusal ve uluslararası bilimlik toplantılar. iki bini aşan bilimlik yayın. İkisi İngilizce, dördü Türkçe olmak üzere altı bilimlik bitik, yani bilimlik kitap. Kurduğu dernekler, Türkiye'de uluslararası derneklerle organ nakli konusunu dünyada yaygınlaştırırken aynı zamanda dünyada çok büyük bir çevre edindi ve çok büyük bir saygınlık kazandı. Evet. Bu arada Türk Cumhuriyetlerine de ilgi duydu. Türk Cumhuriyetlerinde de etkinlikler yaptı ve Türk Cumhuriyetleriyle de ortak kurumlar, dernekler kurdu.
Aslında Haberal'ın tüm bu çalışmaları yeteri kadar Türkiye'de bilinmese de hiç bilinmiyor diyemem. Elbette ki biliniyor. Zaten Başkent Hastanesi, Başkent Üniversitesi çevresinde birçok yurttaşımız bütün bu işlerden az çok bilgi sahibi oluyorlar. Ama dünyada kazandığı ödüllerden sadece üçü Türkiye'den, kırk biri ise yurt dışından, Türkiye dışı ülkelerden. Yani Türkiye'den Sağlık Bakanlığı'nın bir ödülü var. Sedat Simavi Vakfı'nın bir ödülü var. Dicle Üniversitesi'nin bir ödülü var. Bakınız nerelerden ödüller almış. A B D Galveston, Texas, Colorado Üniversitesi. Amerikan Organ Nakli Derneği. Dünya Organ Nakli Derneği Roma Kongresi. Amerikan Cerrahlar Birliği. Azerbaycan Tıp Fakültesi. Pakistan Karachi Üniversitesi. Küveyt Sağlık Bakanlığı. Dubai Üniversitesi. Prens Abdülaziz Salman Üniversitesi. Prens Raad bin Zayed Üniversitesi. Washington Üniversitesi. İran Medikal Bilimler Akademisi. Beyrut Organ Nakli Derneği. Haberal'a, değerli Mehmet Haberal'a ödül veren uluslararası üniversiteleri ya da kurumları sayıyorum. Amerikan Cerrahlar Merkezi ve Amerikan Cerrahlar Merkezi doksan yedi yıldan beri var ve ilk defa ödül veriyor. Yani nasıl etkilenmişse Amerikan Cerrahlar Derneği doksan yedi yıldan sonra doksan yedi yıllık geçmişinde ilk ödülünü Mehmet Haberal'a veriyor. Ürdün Cerrahi Derneği, Arjantin Tıp Akademisi, Bişkek Kırgız Rus Üniversitesi. Evet, yani Türk Cumhuriyetlerinde nasıl Türkiye, işte Kazakistan'da Türkiye, Kazakistan Hoca Ahmet Yesevi Uluslararası Üniversiteyi açtı. Kırgızistan'da Türkiye Manas Üniversitesi'ni açtıysa Rusya'nın da böyle ortak üniversiteleri var. İlginçtir, bizden sonra onlar başladı. Her neyse. Bişkek Kırgız Rus Üniversitesi ödül verdi. Hong Kong Dünya Organ Nakli Derneği, Kraliyet İngiliz Kraliyet Tıp Akademisi, Londra Queen Mary Üniversitesi Nefroloji ve Organ Nakli Dünya otuz yedinci Kongresi, Glasgow Kraliyet Hekimler ve Cerrahlar Koleji, Hindistan Asya Organ Nakli Kongresi, Özbekistan, Kazakistan, Yunanistan'dan benzeri ödüller ve daha başkaları. Değerli izleyicilerim, değerli koldaşlarım, gazeteci Mete Akyol şöyle diyor. Profesör Doktor Mehmet Haberal, övünmekten ve övülmekten rahatsız olur. Onun bu özelliği nedeniyle Türk milleti onu yeteri kadar, yeteri düzeyde tanımamıştır. Ve bu değeriyle övünmek hakkından yoksun kalmıştır. Evet, övünmek hakkından yoksun kalmak. Biz övünmeli miyiz? Evet, övünmeliyiz. İbn Sina ile övündüğümüz gibi geçmişimizdeki derin, eski geçmişimizdeki bilginler, Farabi ile övündüğümüz gibi Uluğ Bek, gökbilimin göklerinde olan adını Amerikalıların ayda bir tepeye verdikleri Uluğ Bey ile övündüğümüz gibi, yani bütün geçmişlerimizle övündüğümüz gibi, yaşayan kişilerimizle de, yaşayan değerlerimizle de övünmeliyiz. Ve yaşayan değerlerimiz içinde, yaşayan değerlerimiz içinde dünya çapında, hep söylüyorum bunu, duraklı bir biçimde, yani ısrarlı bir biçimde söylüyorum, yaşayan değerlerimiz içinde, uluslararası çapta, uluslararası tıbba buluşlarla katkıda bulunan, uluslararası tıp bilimine katkıda bulunan, kurduğu uluslararası derneklerle ve etkinliklerle ve bilimlik toplantılarla da yeryüzünde büyük bir saygınlık ve onur kazanan Mehmet Haberal bizim övüncümüzdür. Onunla övüneceğiz ama en çok da ona Türkiye'den ayrılmayıp Türkiye'de bu büyük katkıları sağladığından ötürü teşekkür ederiz ve sağ olsun, var olsun, ömrü uzun olsun deriz. Ve yine söylüyorum, söylemeyi sürdüreceğim. Çok önceden beri yazıyorum. Bu tür hizmet eden kişileri bu topluma anlatmayı seviyorum. Neden seviyorsun? Çünkü yetişen gençliğe sadece derin tarihiyle değil, Bugün de bu işlerin mümkün olduğunu, yani bugün de Farabilerin, Birunilerin, Cezerilerin, İbn Sina'ların bugün de yetişebileceğini anlatmak ve ülkelerinde kalarak ne olursa olsun, ülkelerinde kalarak ülkelerine, yani Türkiye'ye hizmet etmeleri gereğini vurgulamak için, Mehmet Haberal'ı örnek göstermek için anlatıyorum ve anlatmalıyız. Mehmet Haberal'ı ve Mehmet Haberal gibi yetişen başka kişileri de anlatmalıyız ki yeni Mehmet Haberal'lar yetişsin ve onlar da hem uluslararası alanda bizim saygınlığımıza saygınlık katsınlar, hem de ayrıca ülkemize büyük hizmet etsinler, arkalarından birilerinin yetişmesini de örneklik etsinler. Son sözüm şu olsun bu konuda, değerli izleyicilerim, değerli koldaşlarım, özellikle değerli gençler, asla ülkenizden umudu kesmeyin. Sağ olun, var olun değerli izleyicilerim, değerli koldaşlarım. Sizlere iyilik, sağlık, esenlik, başarılı, uzun dirlik diliyorum. Değerli Haberal hocamıza ve onun yanında, onun bu hizmetine katılanlara da yine uzun, başarılı dirlik diliyorum.